Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Ahmet Hamdi Akseki hocamızın Ahlak Dersleri kitabının on birinci dersini bugün yapacağız. Konu başlığımız İslam ahlakının dayandığı ilkeler nelerdir? Bu on birinci dersimiz bu kitabın Ahlak Dersleri kitabının ikinci kısmını oluşturuyor. Yani bundan önce işlemiş olduğumuz on ders birinci kısım birinci bölümdü. Şimdi ikinci bölüme bu dersle birlikte başlamış oluyoruz. Birinci bölümdeki on dersimizden net olarak anladığımız, kaynağı din olmayan, ilahi olmayan ahlak, ahlaki görevler, kurallar temelsiz bir ev gibidir. Küçük bir sarsıntıda yıkılır gider. Bu tür ahlak anlayışlarından bütün ahlaki görev ve vazifelerde niyet ve amaç menfaattir. Bir menfaat, fayda yoksa vazife son bulur. O ahlaki kural ortadan kalkar, yapılması gereksiz kabul edilir. Bir menfaat ve fayda yoksa. İslam dininde ise din ile ahlak bir bütündür. Ayrı şeyler değildir. Dinin tarifini yaparken de zevil ukulü kendi ihtiyarı ile hayrı bizzata sevk eden ilahi bir kanundur diye tarif ediyor Ahmet Hamdi Akseki hocamız. Bunu biraz daha Türkçeleştirirsek, zevil ukulü yani akıllı olan her bir bireyi kendi ihtiyarı ile, yani kendi seçimi ile bizzat hayır olan şeylere sevk eden ilahi kurallardır din.
Bu kuralları koyan Allah'tır değerli kardeşlerim. Tebliğ eden de Peygamberdir sallallahu aleyhi ve sellem. Teoride ve pratikte bu böyledir. Sonuç olarak dünyevi ve uhrevi, şahsi veya toplumsal görev ve vazifelerimizi en mükemmel şekilde kitap ve sünnet-i seniyye tayin etmiş ve sınırlar koymuştur. Kitap Kur'an-ı Kerim'dir, vahyi ilahidir. Efendim sünnet-i seniyye de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu hayattır ki peygamberin hayatı Kur'an'ın iz düşümüdür diyoruz. Kur'an yaşayan canlı bir Kur'an'dı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Müslümanın insani vazifelerini faziletli olan veya kötü ahlak dediğimiz davranışları belirleyen din ve şeriatı Muhammediyedir. İtikadi meseleler, inançla ilgili, ameli konular, kalbi ve ahlaki bütün ahkam-ı şer'iyenin kaynağı bu iki esastır. Kur'an ve sünnet. Kitap ve sünnet-i seniyeden başka kaynak ve hakikat aramak bir Müslüman için boş bir uğraş olacaktır değerli kardeşlerim. İslami hakikatler kainatı var eden Allah'ın bildirdiği hakikatlerdir. E böyle olunca insani olmaları, felah ve saadeti temin etmeleri kaçınılmazdır. Onun için İslam dini kısa bir zaman içerisinde Arabistan Yarımadası'nda başlayan ve misli görülmeyen bir dönüşüm ve inkılap gerçekleştirmiştir. İslam dininde dini emirler ve ahlaki vazifeler aynı kaynaktan olunca her ahlaki vazife aynı zamanda dinin emri olduğunu anlıyoruz.
Yani namaz, oruç, hac, zekat nasıl dini vazifelerimiz ise sağlığa dikkat etmek, aileyi muhafaza etmek, insanlara saygı ve hürmet, sokak canlılarına merhamet, çevre ve doğaya emanet bilinci ile yaklaşmak da dini vazifedir. Haksız yere bir insanın canına kıymak, içki içmek nasıl günah ve haram ise, gıybet etmek, boş söz ve işlerle meşgul olmak, maleyani, sağlığa zarar veren işleri yapmak da günah ve haramdır. Dolayısıyla bireysel ve toplumsal emir ve yasaklar dinin emir ve yasaklarıdır. Şimdi ahlaki vazifeleri kısımlandırırsak konu daha güzel anlaşılacaktır. Vazifenin tarifini geçmiş derslerimizde yapmıştık. Vazife, şeriatın yani İslam dininin ve İslam örfünün yapılmasını emrettiği hayırlardır. Vazifenin tarifi budur. Ve vazifenin kaynağı akıl değil, dindir. Vahyi ilahidir. Bu çerçevede kaldığımız sürece hayra hizmet etmiş, şerden de kaçınmış oluruz. Kainata ve bir cümle mahlukata karşı vazifemizi ifa etmiş oluruz. Vazifenin kısımlarını sayarsak değerli kardeşlerim, birincisi vacibat-ı şahsiye veya nefsiye, şahsi efendim görev ve sorumluluklarımız, vazifelerimiz, şahsi. İkincisi vacibat-ı ailiye, ailemize yönelik görev ve sorumluluklarımız. Üçüncüsü vacibat-ı içtimaiye, toplumsal görev ve sorumluluklarımız. Dördüncüsü de vacibat-ı diniye, dini görev ve sorumluluklarımız. Bu başlıkları biz ileride bir madde daha ekleyerek vacibat-ı vataniye, vatanımız ve memleketimizle ilgili görev ve sorumluluklarımızı da buna ekleyerek biraz daha konuyu genişletmiş olacağız. Bu görevleri Peygamber Efendimiz şu hadisi şerifinde belirtiyor ve açıklıyor değerli Müslümanlar.
Peygamberimiz buyuruyor ki, ya Abdullah, senin gündüzleri saim, yani oruçlu, geceleri de kaim, ayakta, ibadetle, namazla meşgul olduğundan haberdar değil miyim zannediyorsun? Haberim var diyor Peygamber. Böyle davranmaktan vazgeç diyor. Geceleri, gündüzleri saim, her gün oruçlu, geceleri de sürekli ibadetle meşgul olan bir sahabeye böyle yapma diyor Peygamber Efendimiz. Oruç tut, iftar et. Bazen bazı günler oruç tutma. Namaz kıl ve uyu diyor Peygamber Efendimiz. Sürekli geceleri ibadetle meşgul olma. Çünkü senin üzerinde bedeninin de hakkı vardır. Gözünün de hakkı vardır. Eşinin de senin üzerinde hakkı vardır. Evlatlarının ve diğer insanların, anne, baba, komşu, akraba, bütün bunların senin üzerinde hakkı vardır. Misafirlerinin de senin üzerinde hakkı vardır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bu hadisi şerif Buhari'de rivayet edilmiştir. Bu hadisi şeriften anlıyoruz ki bir Müslümanın vazifeleri içerisinde bedeniyle ilgili vazifeleri, görev ve sorumlulukları vardır. Ailesiyle ilgili, eşi ve evlatlarıyla ilgili vazifeleri vardır. Akrabalarıyla ilgili, içtimai dediğimiz efendim toplumla ilgili görev ve sorumlulukları kişinin vardır. Başka bir hadisi şerifte Buhari'de oruç bölümü elli birinci hadisi şerif Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Rabbinin senin üzerinde hakkı var. Nefsinin senin üzerinde hakkı var. Eş ve evlatlarının senin üzerinde hakkı var. Binaenaleyh her hak sahibine hakkını ver diyor Peygamberimiz. Bedenimizin, vücudumuzun, bütün organlarımızın hakkı vardır. Eşimizin ve evlatlarımızın hakkı vardır. Rabbimizin bizim üzerimizde hakkı vardır. Binaenaleyh her hak sahibine hakkını vermek gerekir. Bu dinin bir emridir.
Başka bir hadisi şerifte kendi nefsin için sevmiş ve istemiş olduğun şeyi diğer insanlar için de sev ve iste diyor Peygamberimiz. Kendin için istediğini diğer insanlar için de iste. Demek ki diğer insanlarla ilgili görev ve sorumluluğumuz ve vazifelerimiz vardır. Sizden biriniz kendisi için istediği hayrı kardeşi için de istemedikçe gerçek yani kamil bir mümin olamaz diyor Peygamberimiz. Bu ve benzeri hadisi şeriflerden vazifelerimizin nasıl ve kimlere yönelik olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Rabbimize karşı, nefsimize, ailemize, topluma karşı görev ve sorumluluğumuz vardır. İmanın en eftali, en faziletlisi Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Yani dostluğu da, düşmanlığı da Allah uğruna yapmak. Demek ki kalbi olan muhabbet ve buğz etmek de Allah için olmalı. Bunu da Allah için yapmakla vazifeliyiz ve sorumluyuz. Bu hadisi şeriflerden ve bazı ayeti kerimelerden mükellef olduğumuz ahlakın vazifelerini tekrar kısımlandırabiliriz. Birinci kısım vacibat-ı ilahiye, ilahi vazifelerimiz, Allah'a karşı yerine getirmekle sorumlu olduğumuz işler. İkincisi vacibat-ı şahsiye, şahsi vazifelerimiz, kendi nefsimize karşı ifası ile yapılması ile mükellef olduğumuz işler, bedenimizle, cismi efendim varlığımızla, efendim varlığımıza yönelik vazifelerimiz. Üçüncü olarak vacibat-ı ailiye, ailevi vazifelerimiz, aile bireylerine karşı görev ve sorumluluklarımız. Dördüncüsü vacibat-ı vataniye, vatani vazifelerimiz, mensup olduğumuz memlekete, vatana karşı görevlerimiz. Beşinci olarak vacibat-ı içtimaiye, yani toplumsal vazifelerimiz, bütün insanlığa karşı vazifelerimiz.
Dördüncü maddede saydığımız vatani vazifeler de bu beşinci maddeye toplumsal, içtimai vazifelere eklenebilir. Bütün bu vazifeler bir nimete karşı sorumlu olduğumuz işlerdir. Nimet külfete ve külfet nimete göredir. Kaidesi gereği her nimet bir külfeti doğurmaktadır. Her nimetin yüklediği bazı görev ve sorumluluklar vardır. Madem ki Allah bizi mükemmel bir surette akıl ve fıtrat nimeti ile yaratmıştır, bu nimete karşı yaratanı tanımak, onun ilahi güç, kuvvet ve makamına uygun tazim ve hürmet bir vazifedir. Akıl ve vicdan bunu emreder. İşte bizi var eden, yaratan Rabbimize karşı vazifeyi marifet görevimiz vardır. Nedir o? Allah'ı bilmek ve Allah'ı tanımak. İkinci olarak vazifeyi ubudiyet görevimiz vardır. Yani Allah'a karşı kulluk görevimiz vardır. Her kullukta Allah'ı bilmek ve tanımak demektir. Bu vazifelere dini vazifeler diyoruz. Sonra nefsi ve şahsi vazifelerimiz var. Zaten Rabbimize karşı vazifelerimizi, marifet ve ubudiyet görevimizi yapabilmek için kişinin nefsini canlı ve diri tutması, yani şahsi vazifelerini ifa etmesi gerekir. İşte Peygamber Efendimiz Abdullah'ı uyarırken bunun için uyarıyor. Bazen oruç tut, bazen oruç tutma bazı günler. Geceleri namaz kıl ama uykuyu da ihmal etme diyor. Çünkü gözlerinin ve diğer organlarının senin üzerinde vücudunun hakkı vardır. Eşinin hakkı vardır, evlatlarının hakkı vardır diyerek Peygamber Efendimiz kişinin nefsini canlı ve turup diri tutması, yani şahsi vazifelerini ifa etmesini emretmektedir. Bedenen ve ruhen sağlıklı olmak için gerekli olan vazifelerdir bunlar. Sonra üçüncü olarak insan bir aileye mensuptur.
Anne, baba, eş, evlat ve akrabalar ailenin fertleridir. Her birine karşı görev ve sorumluluklarımız vardır. Bunlara vazife-i ailiye veya vazife-i beytiye, evle ilgili, efendim aile ile ilgili vazifelerimiz diyebiliriz. Sonra beşinci olarak mensubu olduğumuz topluma ve vatana karşı görev ve vazifelerimiz vardır. Bir de aynı vatanda yaşamayan ama insanlıkta müşterek olduklarımız var. Dini, dili, vatanı, teninin rengi farklı olsa da dünyanın farklı bölgelerinde ve coğrafyalarında yaşıyor olsalar da vazife-i insaniye dediğimiz insanlık görevlerimiz ve sorumluluklarımız vardır. Bu anlamda mazlumun, yoksulun, mağdurun ve darda kalanın savunanı ve hamisi olmak dini ve ahlaki bir vazifedir değerli kardeşlerim. Vatani ve toplumsal görevlerimiz içine hayvan haklarını, hayvan haklarına riayeti ve onlara merhamet etmeyi, çevre ve doğaya saygı ve hürmeti de ekleyebiliriz. Bunlar da toplumsal ve vatani görevlerimizdir. Dinimiz bütün bu hakları, sınırlarını öğrettiği gibi bunları yapmamızı da emretmiştir. Bunlar vatani, medeni, insani birer vazife olduğu gibi aynı zamanda dini vazifelerdir bunlar. Tüm bu vazifeleri yaparken tekamül ettirmek ve geliştirmek de vazifemizdir. Hep daha iyiye ve daha güzele yönelme ve en faziletlisini arama gayreti olmalıdır. Allah'a kulluk ve Allah'ın kullarına, mahlukata hizmet bir emir ve ibadettir. Vazifeyi nefsiyenin kısımlarına bir başlık olarak baktığımızda İnsan cisim ve ruh olarak iki cevherden müteşekkildir. İnsanın bir cismi vardır, bedeni, fiziksel yönü, bir de ruhi yönü vardır, ruhu vardır. İki cevherdir. Böyle olunca insanın cismine yönelik vazifeleri, vazifeyi cismiye ve ruhuna yönelik vazifeleri vardır. Buna da vezaif-i ruhiye diyoruz. Beşeri saadet, mutluluk, huzur, sağlam akıl ve sağlam vücut ile mümkündür. Tam tersi ise akıl ve vücut sağlığının bozulması ile ortaya çıkar. Dolayısıyla hem cismani yönümüzü hem de ruhani cevherimizi beslemek, korumak ve geliştirmekle vazifeliyiz. Bu açık bir hakikattir. Halbuki insan mutluluğu dağlarda, yaylalarda oturmak, dünyadan elini eteğini çekmek veya manevi rızıkları bir tarafa bırakıp sadece cismani lezzet ve hazlarla meşgul olmak zannederken, İslamiyet ise cismin ve ruhun beslenmesinden bahseder ve bu iki cevheri korumayı emreder. İnsanları diğer canlılardan ve hayvanlardan ayıran vasfı aklı ve ruhudur. Bu itibarla kişinin ruhuna yönelik vazifeleri cismine, bedenine ait vazifelerinden çok daha mühim ve önemlidir. İnsanın insanlığı ancak ruhu ile ortaya çıkar. Dolayısıyla bundan sonraki dersimiz on ikinci dersimizde ruha ait vazifelerimiz nelerdir? Bu konuyu işleyeceğiz. Rabbim istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşler.